Sosyal medya üzerinden yayınladığı videolarla gündeme gelen Sedat Peker, 7. videosunu da paylaştı. Peker'in son videosunda arkasındaki yazı tahtası ve üzerindeki İran, Mersin, Sabiha Gökçen yazıları dikkatleri üzerine çekti. Videoda Peker'in, Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım hakkında söyledikleri ise sosyal medya üzerinde gündem oldu. Sedat Peker, sosyal paylaşım sitesi YouTube hesabından yayınladığı video serisinin 7.sinde Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım'ı hedef aldı. Dubai'de olduğu bilinen Peker'in çekimleri gerçekleştirdiği odada değil, bir toplantı odasında olduğu görüldü. Peker'in arkasında bulunan yazı tahtasını üzerindeki İran, Mersin, Sabiha Gökçen yazıları ve tahtanın önündeki Her şey seninle başlar, Hazreti Ali ve Dostoyevski'nin Ezilmiş ve Aşağılanmışlar eserleri de dikkatlerden kaçmadı. Peker, arkasındaki tabloyu göstererek, beni bunları açıklamak zorunda bırakma, eğer açıklarsam devlet uluslararası hukuk önünde suçlu duruma düşer, bu yüzden uluslararası hukuku okuyorum ki devlete sıkıntı çıkartmayayım, ifadelerine yer verdi. Peker'in iddiaları üzerine, Binali Yıldırım etiketi Twitter'da TT oldu.